Herkese merhaba, ben Çiğdem Merve Ayaydın, yoga eğitmeniyim. Birlikte bugün bedenin enerjisini yükseltecek, nefesi ve zihni sakinleştirecek minik bir yoga akışı yapacağız. Zihin netlik ve düzen ister. Karmaşa içerisinde kendisini bulan zihinse pek çok uyarılar vermeye başlar. Bedendeki ağrılar, öfke nöbetleri, ağlama istekleri veya değişik farklı ruh hali dalgalanmaları, depresyon hali, sinirli, stresli olma hali gibi pek çok uyarılar vermeye başlar. İşte yoga bize bu konuda çok destek olan bir yol sunuyor. Eğer sen de son zamanlarda kendini rahatlama ve gevşeme ihtiyacı içinde hissediyorsan birlikte bu pratiği yapalım. Hazırsan başlayabiliriz. Matında rahat bir oturuşa yerleş. Eğer bir matın yoksa bir havlu serebilirsin, bir örtü serebilirsin yere. Benim gibi bir bağdaşta oturabilirsin. Omurga uzunluğunu olabildiğince rahat bir şekilde bulabildiğin yerde kal. Eğer dizlerin çok fazla yukarıda kalıyor ve rahat bırakmıyorsa seni bağdaşında, altına bir yükselti, yastık, battaniye veya bir blok da alabilirsin. Neye ihtiyacın varsa. Olabildiğince kalçalar bulunduğu zemine doğru ağırlaşırken kuyruk sokumundan başın tepesine, omurgayı kendi doğal kavisinde uzatmaya başla. Ellerin, kolların yere doğru ağırlaşsın. Bacağın üzerinde şöyle gezdir ve her nerede rahat ediyorsa orada bırakabilirsin. Derin bir nefes al burnundan. Ağızdan boşalt. İki tane daha burundan derince nefes al. Ağızdan bırak. Kendi sesini duy. Burundan nefes al. Ve ağızdan son kez bırak. Yavaşça gözlerin kapanma ihtiyacını hissediyorsa kapanabilir veya kapatmak seni iyi hissettirmiyorsa açık da bırakabilirsin. Farkındalığı yavaş yavaş içeriye doğru çekmeye başla. Bir bak bugün kendini nasıl hissediyorsun? Bedenin enerjisi nasıl? Nefesinin ritmi nasıl? Nefesi nasıl aldığını gözlemle. Burnundan alıp burnundan mı veriyorsun? Yoksa ağızdan mı nefes alıyorsun? Nefeslerin uzun ve derin mi ya da kısa kısa, hızlı mı? Nasıl akıyor fark et. Beden gevşemeye başlarken nefesinde yumuşamaya başlayabilir mi? Nefesi burnundan derince al ve yine burnundan rahat bir şekilde boşaltmayı dene.
Kendi nefesinin dinlemeyi seni nasıl hissettirdiğini gözlemle. Kocaman bir nefes al burnundan ve ağızdan boşalt. Sonra yavaşça gözler kapalıysa açılmaya başlasın. İster rahatsan burada kal, istersen bağdaşının yerini değiştir. Yükselti varsa altından çıkartabilirsin. Hala rahatsan yükseltiyle kalabilirsin. Kollarını iki yandan gökyüzüne doğru kaldır. Boynun rahatsa ellerine doğru bak. Verdiğin nefesle kolları iki yana doğru dök. Çeneyi göğüs kafesine yaklaştır. Dolan nefesle tekrar kollarını kaldır gökyüzüne doğru, başını uza, ellerini uza. Birleşebiliyorsa avuçlar birleşti. Verdiğin nefesle kollar iki yana doğru dökülsün. Çene göğüs kafesine yaklaştı, omurga uzun. Son kez kolları kaldır gökyüzüne. Avuçlar birleşti ya da birleşmedi. Ör avuçlarını. Örülü avuçlar gökyüzüne doğru seni uzatırken omuzlarını rahatlat. Kollarını kulaklarının arkasına doğru götürmeyi dene. Derin bir nefes al, uzamaya devam et. Rahatça nefes boşalt. Bir nefes daha al. Şimdi nefesi verirken bedeni sol tarafına doğru iyice çevir karnından. Kollarını aç. Sağ el sol dizinin dışına, sol el kalçanın arkasına gelsin. Boynun rahatsa bakışlar sol omuzdan arkaya doğru uzasın. Burundan nefes al ve burnundan nefes boşalt. Yavaşça aldığın nefesle gel merkeze. Kolları bir kez daha yükselt gökyüzüne. Ellerini ör, örülü avuçlarını tavana doğru itmeye başla. Kollar kulakların arkasına doğru gitmeye çalışıyor. Gövdeni aç, derin nefes al. Rahat nefes bırak. Bir nefes daha aldın. Verirken bedeni sağ tarafına doğru çevir omurga boyunca. Ellerini aç, sol el sağ dizin dışına. Sağ el kalçanın arkasına yerleştir. Bakışlar yine sağ omuzdan arkaya doğru gitsin. Dizlerini rahatlat, bacaklarını rahatlat. Aldığın nefesle merkeze doğru geldin. Sol avucunu yerleştir yere ve sağ kolunla gökyüzüne doğru uzamaya başla. Sol elden sağ eline doğru genişliyorsun. İki kalça kemiğinde yerde. Burada kalabilirsin. Kendini iyi hissediyorsan alttaki eli yürütüp dirseğini yere yaklaştırmayı deneyebilirsin. Yere değmesi şart değil. Nerede rahatsan orada kal. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Dolan nefesle yüksel ve bedenin diğer tarafı için. Sağ avucun yerde. Kaldır sol kolunu gökyüzüne, uzama haline bul. Ve yine rahatsan burada da alttaki elini yürütüp dirseği mata doğru yaklaştırmayı deneyebilirsin. Kalçalar yerden yükselmesin. Hala onları yere doğru itiyorsun. Derin nefes al. Rahat nefes bırak. Dolan nefesle doğrul. Tekrar merkezine bul. Yavaşça bacaklarını çöz ve ellerinin dizlerinin üzerine doğru yerleş. Eğer burada dizlerini hassas hissediyorsan altına minik bir battaniye de koyabilirsin. Dizlerin arası kendi kalça mesafen genişliğinde olsun. Kalça kemiklerinin altına dizlerini yerleştir. Ellerin arası kendi omuz mesafen genişliğinde olsun. Omuzların altına el bileklerini al ve masa pozu Satangasana dört ayağa doğru gel. Nötr omurgayı buldun. Kuyruk sokumundan başın tepesine doğru uzar haldesin. Kedi inek akışı için. Nefes alırken kuyruk sokumunu tavana doğru yükselt. Göbek deliğini mata bırak. Göğsünü önüne aç ve başını uza. Verdiğin nefesle kuyruk sokumunu içeriye çek. Karnını içeriye al. Sırtını yuvarla. Çene göğüs kafesine yaklaşsın. Aldığın nefesle uza tekrar omurga hattı boyunca bedeni ineğe doğru yerleştir. Verdiğin nefesle kediye doğru gel. Kürek kemiklerini gökyüzüne it. Bir tane daha al nefes. Kalbinden açıl gökyüzüne. Ver nefes. Ellerinle yeri it ve kürek kemiklerin arasını genişlet. Bir sonraki nefesle omurgayı nötr haline getir tekrar. Arkada ayak parmaklarını zemine tak. Kalçanın ağırlığını topuklarına doğru gönder. Dizlerini yerden sıyır. Kalça gökyüzüne yükselirken topuklar mata doğru ağırlaşsın. Başı bırak ve aşağı bakar köpeğine doğru yerleş. Ve burada minik minik bacakların arkasını uyandırmaya, esnetmeye başla. Bir dizi bük, bir bacağın arkasını gerdir. Kalçayı gökyüzüne iterken uzun omurgayı ve esneyen bacak arkalarını hisset. Derin nefes al. Rahat nefesler ver. Ve yavaşça iki topuğun ağırlığını da zemine doğru bırak. Dizlerin bükülü kalabilir. Kalçayı yükselt, başı bırak, rahatla. Aldığın nefesle yavaşça dizlerini mata doğru yerleştir. Sağ dizini karnına doğru çek ve sağ elin içinde sağ ayağını yere yerleştir. Sol diz yerde, öndeki diz ayak bileği hizasında kalsın. Arkadaki dizinin altına yine battaniye koyabilirsin eğer hassas hissediyorsan. Arka ayak parmağın takılı, dizini matın arkasına doğru yürütebildiğin kadar yürütmeye başla. Kendi beden sınırının içinde kalarak sol kasığını yere doğru ağırlaştırıyorsun.
Evet, parmak uçlarında kalabilirsin. Göğsün önünü açarak. Rahatsan ellerini sağ bacağın üzerine doğru kaldırıp gövdeni genişletebilirsin. Bu biraz daha sol kasığının açılmasına sağlayacak. Daha derin hissetmeni sağlayacak. Eğer kendini burada da iyi hissediyorsan kollarını kulaklarının iki yanından gökyüzüne gönderebilirsin. O bir parça daha sırtı da çalıştıracak ve daha derin hissetmeni sağlayacak. Kendi beden opsiyonuna göre kal. Derin nefes al. Rahat nefes ver. 3 nefes buradasın. Burundan al. Ve burnundan boşalt. Son nefes. Ve yavaşça avuçlarını getir toprağa doğru al. Arka dizini minikçe toparladın. Öndeki ayağını matın arkasına doğru yerleştir. Eller ve dizler üzerindesin. Ayak parmaklarını tak. Ve aşağı bakan köpeğine doğru gel yeniden. Topuklar yere ağırlaşsın. Kuyruk sokumu gökyüzüne doğru uzuyor. Topukların yere gelmesi şart değil. Havada kalabilir. Dizlerini de bükebilirsin. Fakat gelebiliyorsa minik minik ağırlığını yere doğru bırakabilirsin. Bir nefes daha burnundan al. Ve burnundan rahatça boşalt. Yavaşça tekrar nefes alışla dizlerini mata doğru getir. Sol dizi karna doğru çekerken sol elin içinde sol ayağı yere yerleştir. Aynı opsiyonlar bedenin bu tarafında da geçerli. Öndeki diz ayak bileğinin üzerinde, arka dizi matın arkasına yürütüyorsun. İster yükselti koydun, ister matını kıvırdın. Sağ kasığını yere ağırlaştır. Dilersen kal parmak ucunda gövdenin önünü aç. Rahatsan ellerini sol dizinin üzerine doğru al, göğsü genişlet. Ve daha da rahatsan kollarını kulaklarının iki yanından gökyüzüne doğru uzat ve kalçalarının mata doğru ağırlaşmasına izin ver. 3 nefes buradasın. Derin nefes al burundan. Rahat nefes ver burundan. Omuzlar rahat. Ve son nefes. Yavaşça ellerini getir toprağa. Arka dizi minikçe toparla. Öndeki ayağı al arkaya. Eller ve dizler üzerinden aşağı bakan köpeğine doğru gel. Bırak başın ağırlığını. Bakışlar topuklara, kaval kemiklerinin arkasına, dizlere. Çok daha iyi hissediyorsan kasıklara doğru yönelebilir.
Aldığın nefeste ellerine doğru bak. Küçük adımlarla öne doğru ayaklarını yürütmeye başla. Ellerin arasına doğru ayaklarını getir. El parmak uçların yerde kalabilir. Ellerini dizlerin altına alabilirsin. Yarı yola doğru omurgayı açıyorsun. Hem bacakların arkasını hem omurgayı uzat ve gerdir. Derin nefes al. Nefes verişle dizlerini bük. Üst bacaklara doğru gövdeyi yaklaştır. Başı bırak ve Uttanasana pozuna doğru katlan. Rahatlat başı, rahatlat kollarını. Eller daha eforsuz bir şekilde tersi gelecek şekilde dökülebilir eğer avuçlar yere geliyorsa. Şayet bu kadar yaklaşamıyorsa, bedeni yukarıda bir yerde kalıyorsa bacakların arkasından da tutabilirsin kendini. Rahatlat bedeni. Dolan nefeste omurlarını tek tek gökyüzüne kaldırmaya başlıyorsun. Çok yavaş. Ellerin, kolların, gövden seni yükseltsin. Omuzlar yerleşiyor. Boynun omurganın devamı şeklinde uzasın. En son başı kaldırdın ve doğruldun yerden. Derin bir nefes al burada. Ağızdan bırak, rahatla. Güzel. Matındasın yine. İster benim gibi ortasına gel, ister başında kal. Ağaç pozu yapacağız birlikte. Yoga pozları denince en çok görsel olarak göze çarpan pozlardan bir tanesi ağaç pozu Vrikshasana. Eller leğen kemiklerine doğru gelsin. Ayaklar kalça mesafesi hizasında, ayak tabanlarından başın tepesine doğru uzamaya başladın. Yavaşça ağırlığını sol ayak tabanına doğru ver. Sağ dizini yerden sıyır. Sağ elinin yardımıyla dizini bir pencere açar gibi sağa doğru açabildiğin kadar açmaya başla. Ve burada yavaşça ayak bileğinden yakalayıp sol bacağında sağ ayak tabanın her nereye yetişiyorsa, geliyorsa, kaslar çok yakın olması şart değil. Dizin altında da kalabilir. Ayak parmak uçların yerle de temas ediyor olabilir. Nerede rahatsan senin beden sınırında kalabileceğin bir şekilde yerleştir. Ve yavaşça eller yine dengeni bulduysan leğen kemiklerine doğru gelsin. Sol topuktan başın tepesine uzamayı bul. Rahatsan ellerini kalbinin önünde birleştir. 3 nefes buradasın. Burundan al. Ve burundan bırak.
Ve son nefes. Yavaşça pozdan çıkarken önce ellerini çözdün. Bacağı, ayağını ayırdın birbirinden. Dizi öne getir pozdan geldiğin gibi çık, yavaşça bırak. Salla bacaklarını, bir rahatlasın. Bedenin diğer tarafı için tekrar ellerini leğen kemiklerine getir. Ayak tabanlarından yere kökleniyorsun. Ağırlığını bu defa sağ ayak tabanına ver ve sol dizini yükseltmeye başla. Sol elinle yavaşça dizi açtın ve yerleştirdiğin bedenin sol tarafındaki denge değişebilir. Yine kasığına yakın olması şart değil ayağının. Yerde de kalabilir, hatırla. Sağ topuktan başın tepesine uza ve dengeyi bulduktan sonra elleri kalbin önüne getirmeyi deneyebilirsin. Eğer çok zorlanıyorsan ortada Vrikshasana pozunu yaparken bir duvar kenarına geçip elinle duvar desteğini de almayı deneyebilirsin. Son bir nefes burundan al ve burnundan boşalt. Ellerini çöz. Ayağını bacağını birbirinden ayırdın. Dizi ortaya getir. Bırak bacakları ve rahat bir şekilde salla. Güzel. Şimdi tekrar matın önüne doğru gel. Ayaklarını kalça mesafesi hizasında arala. Uza topuklarından başın tepesine, kollar bedenin iki yanında Tadasana dağ duruşundasın. Kuyruk sokumu hafifçe topuklara doğru yönlensin. Karnını minikçe içeriye doğru çektin. Dolan nefesle kollarınla yüksel gökyüzüne. Ellerin rahatça kavuşabiliyorsa yukarıda kavuşturdun ve belinden bükülmeye başla. Arkaya doğru gidebildiğin kadar. Ve nefes verirken katlan buradan Uttanasana. Dolan nefesle Ardha Uttanasana'ya açıl, yarı yol, el parmak uçları yerde ya da dizlerin altında, nasıl rahatsan. Verdiğin nefesle avuçlarını zemine yerleştir. İki büyük adımla ayaklarını plank pozuna doğru getir. Topuktan başın tepesine uzuyorsun. Omuzlar el bileklerinle üst üste. Derin nefes al. Nefes verirken dizi indir. Dirseği bük. Gövde çene mata gelsin. Al nefes. Göğsün önünü aç. Mini kobra. Rahatsan kobraya bedeni yükseltebilirsin. Belinin rahat olmasına ve acı hissetmediğine emin olarak yap pozu. Nefes verişle indir gövdeyi, tak ayak parmaklarını. Gel aşağı bakan köpeğine. Burundan nefes al ve burnundan boşalt.
Rahatla. Yavaşça dizlerini yere doğru bırak. Güzel. Matında bir oturuşa doğru yerleş. Omurga uzunluğunu bul yeniden. Ellerini getir, kalbinin önünde birleştir. Ve yavaşça kendini hissediyorsan gözlerinin kapanmasına izin ver. Şayet gözlerini kapamak yine zor hissettiriyorsa seni, tek bir noktaya da bakabilirsin. İçinden nasıl geliyorsa. Burundan aldığın nefesleri burnundan boşaltırken kalbin ritmini taşı farkındalığını. Bedenin ısısı nasıl? Nasıl hissediyorsun? Karnının etrafını, omuzlarını, bacaklarını. Minik bir nefes çalışması yapacağız birlikte. Nefesi burundan 4'e sayana kadar alıp, içeride 4'e sayana kadar tutup, 8'e sayana kadar yavaş yavaş bırakacağız. Bir tane nefes burnundan al. Ağızdan bırak. Şimdi nefes pratiği için burundan nefesi al. 2, 3, 4. Tut nefes. 2, 3, 4. Boşalt burundan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Boşalt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Boşalt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Derin nefes al. Ağızdan bırak. Yavaşça elleri çöz. Gözleri arala. Güzel. Ve bacaklarını matında ileriye doğru uzat. Kalça kemikleri yere doğru dökülsün. Ayak parmaklarını kendine doğru çek. Burada dizler yere doğru minikçe kendini itiyor. Çok zorlanıyorsan dizlerin altına bir havlu koyabilirsin veya kalçanın altına bir yükselti alarak omurganı daha uzun tutmayı da sağlayabilirsin. Eğer sırtın yuvarlanıyorsa burada. Bacakların arkası olabildiğince uzun. Kuyruk sokumundan başın tepesine bedeni uzattın. Derin bir nefes al. Rahatça boşalt.
Dolan nefesle kollarını kaldır, gökyüzüne doğru genişle. Sırt biraz daha çalışsın. Nefes verişle uzun bir omurgayla öne doğru katlanmaya başla. Rahat ettiğin yerden ellerinle ayaklarını, ayak bileklerini, dizlerin altını veya üst bacakları tutabilirsin. Farkındalığını burada omurganda tut. Eğer omurgan kıvrılmaya başlıyorsa öne doğru giderken bir yerden tutup kendini çekmek ve sırtın geriye yuvarlanmasındansa daha nazik bir alanda kal kendin için bugün. Omurgayı genişlet ve oradan kalbinle ayak parmak uçlarına doğru uza. Pratik ettikçe yavaş yavaş katlanman derinleşecek. Bacak arkaları, sırt kasların uzamaya başlayacaktır. Derin nefes al. 3 nefes buradasın. Rahat nefes ver. Burundan al ve burnundan boşalt. Son nefes. Burnundan al ve yine burnundan bırak. Yavaşça gövdeyi yükselt. Tekrar nötr bir hale getirdin. Şimdi buradan dileyen kendi için bir şavasana yaparak pratiği bitirebilir. Şavasana için yere uzanıp 5 dakika kadar ya da daha uzun durmak istiyorsan daha uzun da durarak kalabilirsin. Ardından kendini yavaş yavaş uyandır, toparla. Ellerini kalbinin önüne getir pratiğini bitirirken. Yavaşça başını parmaklarına doğru düşür. Kendi sağlığına, alıp verdiğin nefese. Bugün bu matta bu pratiği gerçekleştirdiğin için bedenine, her bir uzvuna, zihnine, kalbine içinden geliyorsa kocaman bir teşekkürsün. Benimle birlikte pratiği yaptığın için teşekkür ederim. Namaste.